Evet, ıslak kakaolu brownie kurabiyelerimiz. Buna ne katmıştık? Bir paket kakao, yarım paket oda sıcaklığında margarin ya da tereyağı da olabilir. Bir tane yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı şeker, aldığı kadar un. Üzerine de çekilmiş antep fıstığı. Şurubu da içinde 3 çay bardağı şeker, 3 çay bardağı su. Önce şurubu hazırlıyoruz. Soğuduktan sonra 1 saat buzdolabında bekletiyoruz şurubumuzu. Malzemelerimizi de karıştırıp aldığı kadar unla yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Yuvarlayıp üzerine hafif bastırıyoruz. 180 derecede bunu pişiriyoruz. Sıcak kurabiyelerimizi soğuk şerbetin içine batırıp çıkartıyoruz. Islak kurabiyelerimiz fırından çıktı. Gerçi daha ıslak olmadı. Islak kakaolu brownie kurabiyelerimizin son aşamasına geldik. Sıcak kurabiyelerimizi soğuk buzdolabında beklettiğimiz şurubumuza batırıp çıkartacağız. Sonra hazır olacak. Peki Superisi Star'a abone